Herkese merhaba bugün. Böyle kartlık bu, kartlık, kart buldum. Blackpink bir de K P S'ye. Adlarını bilmiyorum. Şimdi öğreneceğim adları yazıyorsa. Hemen açalım. Bir dakika. Telefon tutacağı nerede biliyor musun? Babi. Telefon tutacağı nerede?
Tekrar buraya koyarsın. Anisa'nın eline geçmesin, tamam mı?
Tamam, tamam. Açalım. Bir dakika. Koydum. Açıyoruz. Kart nerede? Heh. Sırf kart için aldım. Bunu böyle bir poster. Ay. Bunları keseceğim tabii ki de. Böyle bir poster. Ay, posteri atalım. Kartlara bakalım. Böyle. Böyle. Sonra böyle. Oha, bundan da var. Neyse. Sonra böyle. Böyle. Adları yazmıyor ama. Neyse böyle. Böyle. Bir dakika, göz bunu göstermiş miydim? Evet, bunu göstermiştim. Böyle stickerler var. Bunu da gösterdim. Sonra böyle. Böyle. Bu kadar. Bunu da dosyama koyacağım tabii ki de. Başka yok. Şimdi oh, çok tatlı Lisa. Neyse bu kadar da o yüzden. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.